Merhaba kedi severler. Bugün sizlerle dünyanın en sevilen kedi ırklarından biri olan British Shorthair'ı yakından tanıyacağız. Yuvarlak yüzleri, kısa tüyleri ve sakin mizaçlarıyla bilinen bu kediler birçok evde huzurlu bir yaşam arkadaşı olmayı başarıyorlar. Gelin birlikte British Shorthair'in büyüleyici dünyasına bir yolculuk yapalım. British Shorthair'ın kökenleri tam olarak bilinmemekle birlikte Roma döneminde Britanya adalarına getirilen kedilerin soyundan geldiği düşünülmektedir. Bu kediler yerel kedilerle çiftleşerek günümüzdeki British Shorthair ırkını oluşturmuşlardır. Kısa ve yoğun tüyleri soğuk İngiliz iklimine uyum sağlamalarını sağlamıştır. 19. yüzyılda kedi ırkları üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda British Shorthair günümüzdeki popülerliğini kazanmıştır. British Shorthair'lar orta büyüklükte, kaslı ve güçlü vücut yapılarına sahiptir. En belirgin özellikleri arasında yuvarlak yüzleri, büyük ve yuvarlak gözleri, kısa ve yoğun tüyleri bulunmaktadır. Tüy renkleri oldukça çeşitlidir. En bilinen renkleri mavi gri olsa da beyaz, siyah, kırmızı, krem ve hatta benekli desenlerde de bulunabilirler. Bu kedilerin tüyleri yumuşak ve ipeksi bir dokuya sahiptir. British Shorthair'lar genel olarak sakin, uysal ve bağımsız bir karaktere sahiptirler. Sahiplerine karşı sevgi dolu olmalarına rağmen aşırı ilgiyi sevmezler. Kendi halinde vakit geçirmeyi tercih ederler. Çocuklarla ve diğer evcil hayvanlarla genellikle iyi anlaşırlar. Ancak yabancılara karşı biraz mesafeli olabilirler. British Shorthair'ların bakımı oldukça kolaydır. Kısa tüyleri sayesinde düzenli olarak taranmaları yeterlidir. Tüy dökme dönemlerinde daha sık tarama yapılması gerekebilir. Beslenme konusunda dikkatli olunmalı, kaliteli kedi mamaları tercih edilmelidir. Tırnak bakımı, düzenli veteriner kontrolü ve bol oyun imkanı sunmak, British Shorthair'ın sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmesi için önemlidir. British Shorthair'lar genel olarak sağlıklı kedilerdir. Ancak diğer tüm kedi ırklarında olduğu gibi bazı genetik hastalıklara yatkın olabilirler. Bu nedenle düzenli veteriner kontrolü yaptırmak önemlidir. Polikistik böbrek hastalığı, kalp hastalıkları ve bazı solunum yolu sorunları British Shorthair'larda görülebilen sağlık problemleri arasındadır. Eğer sakin, uysal ve bağımsız bir kedi arıyorsanız British Shorthair sizin için doğru bir seçim olabilir. Ancak her kedi farklı bir kişiliğe sahip olduğu için bir British Shorthair almadan önce farklı bireylerle tanışmanız önemlidir. Bir kedi barınağından veya güvenilir bir yetiştiriciden kedi alarak sorumlu bir pet sahibi olma konusunda önemli bir adım atmış olursunuz. British Shorthair'lar hem görünüşleriyle hem de karakterleriyle büyüleyici kedilerdir. Sakinlikleri, sevecenlikleri ve bakımlarının kolay olması onları birçok ev için ideal bir arkadaş haline getiriyor. Eğer siz de bir British Shorthair sahibi olmayı düşünüyorsanız, bu güzel kediler hakkında daha fazla bilgi edinmek için veteriner hekiminizden veya deneyimli kedi sahiplerinden destek alabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.